2025 yılı için mevduat faiz oranları, piyasa koşullarına, Merkez Bankası'nın politikalarına ve bankaların kendi stratejilerine göre sürekli değişkenlik gösterir. Bu nedenle anlık olarak en yüksek faizi veren bankayı belirlemek için güncel verilere bakmak önemlidir. Ancak genel eğilimleri ve bilmeniz gerekenleri aşağıda özetleyebilirim. Güncel durum ve genel eğilimler, Mayıs-Haziran 2025 verileriyle. Merkez Bankası verilerine göre, 2025 Mayıs ayı itibarıyla ortalama bileşik TL mevduat faizi %57,90'a yaklaşarak son 4 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Nisan ayında %40'ın altına inmesi beklenen faizler, Merkez Bankası'nın piyasadaki oynaklığı azaltma adımlarıyla yeniden yükselişe geçti. Bazı bankalar özellikle dijital kanallardan açılan hesaplar, e-vadeli hesaplar için daha yüksek faiz oranları sunmaktadır. Bu nedenle bankaların mobil uygulamalarını veya internet sitelerini kontrol etmek faydalı olacaktır. Öne çıkan bankalar ve yaklaşık faiz oranları Haziran 2025 itibarıyla. Aşağıdaki oranlar 1 milyon TL'nin 32 günlük net getirisi üzerinden örnek olarak verilmiştir. Faiz oranları ve net getiriler bankadan bankaya, yatırılan tutara ve vade süresine göre değişiklik gösterebilir. Odea Bank yaklaşık %51,00 faiz oranıyla öne çıkıyor. Fiba Banka, Kiraz Hesap, yaklaşık %52,00'ya varan faiz oranları sunuyor. CEPTETEB, yaklaşık %52,00 faiz oranıyla dikkat çekiyor. ING Turuncu Hesap, yaklaşık %51,00 faiz oranı veriyor. Akbank, yaklaşık %50,00 faiz oranı sunuyor. Getir Finans, yaklaşık %49,00 faiz oranı sağlıyor. Garanti BBVA, e-vadeli hesap, yaklaşık %48,50 faiz oranı veriyor. ON Dijital, yaklaşık %48,50 faiz oranı sunuyor. Uzun vadeli mevduat faizleri, 1 yıllık TL vadeli mevduat. Bazı bankaların 1 yıllık TL vadeli mevduat faiz oranları Mayıs 2025 itibarıyla. QNB Finansbank %48,00, Akbank %47,25, Garanti BBVA %46,75, Ziraat Bankası %43,50, Vakıfbank %42,50, Halkbank %42,25. Mevduat faizi nasıl hesaplanır? Mevduat faiz getirisi hesaplamasında genellikle aşağıdaki formül kullanılır. Brüt getiri, ana para x faiz oranı x gün sayısı bölü 36.500 artık yıl değilse veya 36.600 artık yıl ise, hesaplanan brüt getiri üzerinden bir de stopaj kesintisi, gelir vergisi yapılır. Stopaj oranları vadeye göre değişir. 6 aya kadar vadelerde %15, 6 ay 1 yıl arası vadelerde %12, 1 yıl ve üzeri vadelerde %10. Net getiri ise brüt getiri stopaj kesintisi şeklinde bulunur.
Hangi bankada mantıklı? En mantıklı bankayı seçerken sadece faiz oranına değil, aşağıdaki faktörlere de dikkat etmelisiniz. 1. Vade süresi. Paranıza ne kadar süre dokunmak istemediğiniz önemlidir. Kısa vadeli faizler genellikle daha yüksektir. Ancak uzun vadede kilitli kalırsınız. 2. Yatırılacak tutar. Bazı bankalar yüksek tutarlı mevduatlar için daha avantajlı oranlar sunabilir. 3. Dijital kanal avantajları. Birçok banka, mobil veya internet bankacılığı üzerinden açılan hesaplara daha yüksek faiz verir. 4. Ek hizmetler ve kampanyalar. Bankaların sunduğu ek hizmetler, otomatik ödeme kolaylıkları veya özel kampanyalarda kararınızda etkili olabilir. 5. Güvenilirlik. Bankanın sektördeki konumu ve güvenilirliği de göz önünde bulundurulmalıdır. Özetle, en güncel ve en yüksek mevduat faiz oranlarını öğrenmek için birkaç bankanın kendi internet sitesini veya mobil uygulamasını ziyaret etmeniz en doğru bilgiyi sağlayacaktır. Ayrıca, bankaların mevduat faizi hesaplama araçlarını kullanarak kendi yatırım miktarınız ve vade sürenize göre net getiriyi kolayca hesaplayabilirsiniz. Başka merak ettiğiniz bir konu var mıydı?